İcra hukuku nedir? Merhaba, bugün sizlere icra hukuku hakkında bilgi vereceğim. İcra hukuku, alacaklının alacağını tahsil etmek için kullanabileceği bir yargı sürecidir. Bu süreçte, alacaklının talebi üzerine, icra dairesi borçluya ödeme emri tebliğ eder. Ödeme emrinin tebliğ edilmesiyle birlikte, süresinde borçlu ödeme yapmazsa, borçlunun malları haczedilebilir veya üçüncü kişiler üzerindeki hakları takibe konu edilebilir. Ayrıca borçlu hakkında icra müdürlüğüne kayıtlı olan tüm mal varlığı, alacaklıya borcunun tamamı ödenene kadar haczolunabilir. Ancak borçlunun bazı hakları da vardır. Örneğin, borçlu ödeme emrine itiraz edebilir veya icra takibine itiraz edebilir. İcra takibine itiraz edildiğinde, İcra Mahkemesi borçlunun itirazını değerlendirir ve gerekli görürse takibi durdurabilir. Sonuç olarak, icra hukuku, alacaklının alacağını tahsil etmek için kullanabileceği yasal bir süreçtir. Ancak borçlu da bazı haklara sahiptir ve bu hakları kullanarak kendini koruyabilir. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.